İsmim Abdülhamit Kaya. Kaya Market, Sidar Kaya Market'in sahibiyim.
Kaç senedir bu mesleği yapıyorsunuz?
Bu ticaret işini.
Evet.
Ee, şimdi iki bin beş yılında bir başladık. Fakat bir ara verdik. Ondan sonra bu iki bin yirmi birde tekrar bir senedir tekrar yeni başladım yani. Bu yaklaşık bir senedir tekrar devam ediyorum.
E, bu mesleği seçmenize ne sebep oldu? Yani nasıl başladınız?
Bu mesleği aslında ben inşaat işleriyle uğraşıyorum. İnşaat dekorasyon işleri yapıyorum. Sürekli iş olmadığı için biraz evime yakın bir yer. Ben bazen aile üyeleriyle beraber bir de bir yan gelir olsun diye başladık yani bu işi de.
Bu mesleği yaparken ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Bu, bu mesleği yaparken hani fiziki olarak e, her gün açık tutmak zorundasın. Cumartesi, pazar dahil olmak üzere. Sabah yedi, yedi buçukta dükkanı açıyoruz. Akşam on bire kadar açık tutuyoruz. Bu iş ister istemez biraz yoruyor insanı.
Oluyor, evet.
Yaklaşık on yedi saatten fazla burada bir mesai var. Bazen çocuklarım da yardım ediyor ama zor bir süreç.
Hiçbir tatiliniz yok yani.
Hiç cumartesi pazar tatilimiz yok.
Hiç yok. Evet.
E, dini, milli fark etmez bütün günlerde de açığız. Bayağı bir yorucu bir iş yani.
Peki bu mesleği yapmaktan memnun musunuz şu anda?
Ya şöyle yani memnun musun? Yani çok aşırı memnun olduğumu söyleyemem. Ama yine de e, gene yani akmasa da damlıyor misali. Türkiye'nin gittiği süreç iyi değil. Yani memnun, gene yani getirisi açısından memnun değilim. Ama vakit boş sağda solda geçeceğiz. Çoluk çocuğumuzu burada bir nevi toparlıyoruz. Tek sıkıntımız burada fiyat istikrarının olmayışı. Yani fiyatlar günü günü tutmuyor. Malı satıyorsun. Şimdi temin toptancıdan geldim. E, sattığım fiyatın biraz üstünde mal aldım. Şimdi ben sattığım malda kar mı ettim?
Onu da anlamıyorsun herhalde.
Etmedim. Orada e, boşa kürek sallıyorsun gibi bir şey geliyor. Yani sana şey yapıyor.
Hmm.
Yani biraz fiyatlar böyle stabil olursa, yani aynı yerde giderse en azından bir iki sefer aldın biliyorsun yani ne kadar atıyorum bir paket mal satıyorsun. İçinde yirmi dört tane var. İşin sonunda onu yirmi yedi yirmi sekiz tane çıkaracaksın ama çıkartamıyorsun. Yani bu ara iyi değil yani. Yani işler iyi değil bu ara.
Hmm.
Fiyat çok yüksek.
Pandemiden sonra mı yoksa ondan önceden böyleydi?
Yok, pandemiyle beraber daha çok yoğunlaştı tabii ki yani. Ama ondan önce de şey vardı ama özellikle pandemi ve sonrası yani.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam.
Bu hani veresiye sistemi var ya, onu halen daha siz de devam ettiriyor musunuz abi yoksa?
Yani açık defter şeklinde bir veresiyemiz yok. Ama günübirlik veya en fazla bir hafta içinde getir, getirenler oluyor mesela. Ufak bir şekilde not ediyor. Veresiyemiz yok bizim yani.
Yani ha yok.
Yok yani iki üç kişiye ancak veriyoruz. O da e, hafta sonu veya işte öyle çok ciddi rakamlar değil yani. Veresiye veremiyoruz. Yani veresiye verecek durum pozisyon değil yani.
Ee, kaç kişi çalışıyorsunuz?
Burada mı? Buraya bakan.
Evet, işletmede. Evet, buraya bakmak.
Ben, eşim ve çocuğum, kızım.
Değişmeli olarak mı yoksa?
Evet, var tabii değişmeli olarak.
Ardiye olarak, evet. Evet.
Yani ben eğer dışarıda inşaat işim yoksa e, daha çok ben duruyorum. Kızım dershaneye gidiyor, yani öğrenci. E, eşim ev hanımı, yani eve işine fırsat bulursa, acil bir durumu çıkarsa e, gelip bakacaklar. Ben gideceğim. Mesela şimdi o dışarı gitti, işi var, gelecek. Ben beşten sonra bir yere gideceğim.
Anladım.
Altı buçukta falan döneceğim. Böyle yani.
O şekil.
Aile şeyi yani, yabancı kimse yok.
Peki maddi olarak bir şey söyleyebilir misin? Mesela bize abi ne kadar e, bir bütçeyle giriş yaptın buraya, bu dükkana?
Biz buraya ilk başladığımızda bir yüz elli bin liralık bir bütçeyle başladık. Yani bir ufak bir araç aldık. Yani o da dükkanı koşturuyor. Yani net dükkana işte yüz yüz yirmi bin lirası bir para girmiş oluyor.
Ama o, o sene içerisinde, yani yıllar önce. Evet, evet.
Evet yani yüz elli bin lira bir bütçeyle başladık.
Peki e, mesleğinde değiştirmek istediğin bir şey var mı? Mesela bunu yapsam daha iyi olur. Mesela e, dükkan içerisinde değiştirmek istediğin bir şey var mı şu anda?
Dükkan içinde mi?
Evet.
Ya şöyle, dükkan içinde e, yani bilmiyorum yani bu çok dükkanımızın hacmi çok geniş değil yani. E, ancak yani buna bu kadar bir şey sığdırılabilir. Yani ancak burada tekel ürünleri eğer olursa belki bir çerez makinesi veya bir sıcak çerez makinesi gider. Onun dışında da yani burası çok da fazla bir şey kaldırmıyor yani, öyle söyleyeyim.
Pek bir şey. Peki en çok hangi ürünlerde e, satış sağlıyorsun? Mesela gıda mı yoksa temizlik malzemeleri tarzında mı? E, satış olarak.
E, satış olarak sigara, bisküvi, çikolata, kola ve benzeri ürünlerde daha çok satış yapıyor.
Onlarda da
Temizlik ürünleri daha az gidiyor. Belki makarna, gıdada da makarna biraz fazla gider. Bakkal yani bakkalda öyle çok büyük şeyler yok yani. Ancak evde bir şey biterse aniden. Mesela biz bir beş kilo salça satamıyoruz burada. Bir beş kilo yağ satamıyoruz.
anladım.
Yani küçük değerde, yani küçük miktarda olanları satabiliyoruz. Daha çok böyle atıştırmalık, bisküvi, çikolata, gofret, ne bileyim kek, sakız, kola, fanta, gazoz, işte bu tarz şeyler daha çok ufak miktarda kahve, yumurta, su, soda, ağırlık olarak bunlar gidiyor yani.
O tarz.
Peki abi, aylık olarak bir bütçe bize sunabilir misin? Yani tahmini ciro olarak ne kadar sana bırakıyor?
Ciro olarak mı? E bana bırakıyor değil yani. Bu, bu total olarak altmış yetmiş bin arasında bir ciro çıkıyor.
Hı hı. Aylık olarak.
E buna da yaklaşık bir ona on bin lira belki.
Hı hı.
Yani bilmiyorum şimdi bu sene bu dönem biraz sıkıntılı çünkü bu dönem elektrik sarfiyatı çok yüksek.
Bu dönemi.
Elektrik sarfiyatı düştükten sonra ne kalacak onu bilmiyoruz. Yani bu iki aydır e, bilmiyoruz yani. Ama gene bir, bir altı yedi bin lira kalıyordur yani net olarak. Öyle söyleyeyim yani.
Anladım.
Çok büyük bir miktar para bırakmıyor. Çünkü kirası var, vergisi var, elektriği var, suyu var.
E, dükkan içerisinde büyük bir olay yaşadın mı? Müşterilerle herhangi bir tartışma falan veya başka bir olay.
Ya müşterilerle yani kavga anlamında veya öyle bir tartışma yaşanmadı ama bazen fiyatlar konusunda şu değişiyor. Yani mesela atıyorum cipsi şimdi sekiz lira sattık. Atıyorum pazartesi günü gelecek on lira diyeceğiz. Çünkü pazartesi günü on lira olacak. Ya olur mu dün aldım sekiz lira şimdi nasıl oldu on lira diyecek dedim. Diyecekler muhakkak. Haklı olarak onlar da vatandaş olarak yani empati yaptığı zaman haklı. Dün az önce sekiz liraya sattım. İki gün geçecek kadar, cumartesi pazar gelecek kadar. Pazartesi günü gelecek on lira diyecek. Çünkü biz biliyoruz şu an pazartesi günü on lira olacak. E, ister istemez hani kötü bir imaj bırakmamadan hani siz pahalı satıyorsunuz anlamında şey yapıyor ama bizim, bizim bir handikapımız da şu. Etrafımızda çok market var. Marketlerin çalışma saatleri uzun. Onlar da az değil yani. Akşam dokuz ona kadar açık. Artı marketlerin aldığı fiyata biz alamıyoruz yani. En kötü şeyimiz bu. Yani şimdi e, çay diyorsun. Gıdaya gittim. E, veya bana gel toptancıyla marketin arasında bir lira bile oynamıyor yani. Az bir şey yani. E şimdi market kamyon bazında alıyor. E, e, çok market şeyleri var.
Market zincirleri, evet.
Filo, zincirleri çok.
Hı.
E bizim aldığımız bir koli soda yerine o bir kamyon soda alıyor. on kamyon soda alıyor. Şimdi onu adam ona yüzde bir kamyon ona bir kamyon bedava gibi yapıyor fabrika onlara. İndirimleri fazla oluyor. E bizim öyle yok yani. İster istemez dezavant, her yönde dezavantajlıyız aslında. Bakkal olarak, market olarak, küçük bir şey olarak dezavantajlıyız. Ha biz burada şey değil yani. Biz burada hani e, çok büyük bir beklentimiz yok zaten. Yani burada olarak yani. Biz diyoruz yani çocuklarımız okula gidiyor. Burada okulumuz var, evimiz burada. Boş kalacağımıza.
Böyle bir işletme.
Bir de süreç iyi değil. Yani Türkiye'nin gidişatı iyi değil. Yani dedik ki yani en azından evimizde beş altı bin ayda harcıyorsak, buradan harcarsak dörtte bir veya beşte bir daha indirimli, yüzde yirmi, yüzde otuz indirimli olur. Onu bile düşünerekten yani. Çünkü ev kalabalık, dört çocuk, iki, bir annesi ben, altı kişiyiz yani.
Evet.
Ee, böyle yani. Bu şeyde oluyor. Bazen adam kolay geliyor, kola gibi fiyat geçişleri oluyor mesela. Biz şimdi mesela iki buçuk litre kola on beş liraya satıyoruz. Yanılmıyorsam şimdi büyük marketlerde on bir lira mı, on, on, on iki öyle bir şey yani.
Aynen öyle bir şey.
Ama onların fiyat geçişi oluncaya kadar onlar da o para. Ama şu anda biz aradaki makasımız iki buçuk üç lira. Şu anda onlar sattığı fiyatın üstünde biz alıyoruz. Şimdi bunu açıklayamıyorsun yani. Yani müşteri o an için açıklayamıyorsun. Adam bazen ufak tefek de olsa Şey oluyor ama çok öyle e, şeyimiz olmuyor yani.
Olur.
İnsanlar biraz daha anlayışlı buranın insanlar. Biraz anlıyor seni. Abi tamam öyledir diyor yani yapacak bir şey yok diyor yani.
Aynen. Zamdan dolayı sen de zamlandırmak zorundasın.
E, ama yani herkes yani şu anda e, kime ne desen e, sıkıntılı yani ama buranın eski insanı. Daha önce de buralarda oturduğum için biraz e, kişiliğime de güven verdikleri için, güvendikleri için şey yapmıyorlar ama ben de olsam bazı konularda ya olur mu derim ama yapacak bir şey yok yani. Ya biz de toptancıya aynısını söylüyoruz yani. Abi diyoruz mesela şimdi market şu e, salça aldım mesela. E, emin ol şu anda Migros mu veya herhalde yanılmıyorsam Migros kampanya yapmış. Şu anda toptan aldığım fiyatın altında satıyor. E ben şimdi bunu nasıl anlatacağım? Adam orada gördüyse gelip de burada şimdi on yedi buçuk on sekiz liraya görürse abi sen ne yapıyorsun diyecek. Orada on dörtte sen niye on sekiz liraya satıyorsun diyecek bana. Veya on yedi buçuğa satıyorsun. Neyse. E arada üç buçuk lira oynuyor. Yani bayağı bir fark yani bir kalem ufak bir, bir kilo şeyde. Ama bizim karımız bile o değil yani. Çünkü burada bekletiyorsun, kiram var içinde, vergim var, sigortam var, ya çocuk yani bunlar var.
İki tane çocuk aynen.
Tabii yani hem biz Bağkur'umuz var hem bir de bir de S S K'lı bir de vatandaş var çalışan. Kızım bir de S S K'lı burada yani çalışan da gösteriyoruz yani. Ya bu şekilde.
Yani çalışan olarak görünüyor kızımız.
Tabii o çalışan olarak gerekiyor. Resmi olarak da çalışıyor yani.
Ee,
Yani gayri şey yok yani.
gayri bir şey yok. Evet, her şey resmi olarak.
Yok, hayır. O da aynı zamanda resmi olarak çalışan. Durum bu.
Tamam. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Başarılar dilerim.
Sağ ol.